Size kısa bir hikaye anlatayım. Hikaye sever misiniz? O zaman şanslısınız. Çünkü herkesin, her şeyin bir hikayesi var. Benim de, bu programın da, izlediğiniz televizyonun da. Hazırsanız Türkiye'nin tek gençlik geyik nostalji programı başlıyor. Merhabalar, ben Özgür Uysal. Programın ismi de Bir Zamanlar. Her şeye uyar bir zamanlar. Sinemanın, arabanın, futbolun, telefonun, müziğin, dizinin hepsinin geçmişi, geleceği var. Hepsi de bambaşkaydı bir zamanlar. Her hafta başka konu, başka konuk. Aralarda skeçler, bilgiler, şakalar, komiklikler. Bu hafta konu televizyon. Herkese keyifli seyirler. Televizyon veya kısaca TV. 40 farklı dilde aynı okunuyor ismi. Yüzyılın icatlarından. Yunanca tele kelimesi uzak demek. Vizyon görmek, yani televizyonda uzağı görmek demek. Sözlük anlamı bir vericiden elektromanyetik dalga halinde yayınlanan görüntü ve seslerin ekranlı ve hoparlörlü elektronik alıcılar sayesinde yeniden görüntü ve sese çevrilmesini sağlayan haberleşme sistemi. Oh. Açıklaması bile yeterince uzun olan bu mistik kutu John Logie Baird sağ olsun 1923'ten beri uzağa yakın ediyor. Televizyon insanlarla iletişim kurmaya 1940'ta siyah beyazla başlıyor. 1950'de renkliye geçiyor, 1960'ta ise evlerin vazgeçilmezi, salonların merkezi haline geliyor. Şimdilerde neredeyse her evde bulunan bu alet 9000 kilometre ötesindeki Türkiye'ye ancak 1950'lerin başında ulaşabiliyor. 1958'de İTÜ, Türkiye'deki ilk televizyon yayınını gerçekleştiriyor. 1968 yılında ise TRT ile Türkiye resmen televizyon ve televizyonculuk kavramına tam zamanlı olarak merhaba diyor. O dönemleri yakından takip edebilmiş, hatta televizyonu bir meslek haline getirmiş olan Metin Uca, Önder Cengiz ve Yalçın Çakır bakın o dönemleri nasıl anlatıyorlar.
Benim için televizyon Ankara'da Meşrutiyet Caddesi ile Atatürk Bulvarı'nın kesiştiği köşede bir halıcının vitrininde konulmuş büyük bir televizyonu ailenin rahmetli anne babayla birlikte ve onun yanında diğer Ankaralılarla yolun ortasında izleyerek başladı. Tabii çok değişik bir dönem. Ben şu anda tarih olmuş ya da bazılarıyla beraber çalışma şansını yakaladığım büyük ustalar da dahil olmak üzere onların Istanbul Teknik Üniversitesi'nde başlayan deneme yayınları dönemini de hatırlıyorum. Haftada 3 gün İstiklal Marşı sonrası lütfen kapatmayı unutmayınız yazısına varana kadar.
Teknik Üniversite 1964 yılında ilk siyah beyaz televizyon yayınına başladı Türkiye'de. Yaşı müsait olanlar belki hatırlar. O dönemde bir dalgalanan bir bayrakla açılan program saat 9'da başlar, 12'de yine dalgalanan bir bayrakla kapanırdı. O dalgalanan bayrağı rüzgar üfleyen vantilatörü ben açıp kapatırdım.
Harikaymış.
Çocukluğum Kasımpaşa'da geçti. İlk o zaman ben hatırlıyorum bir siyah beyaz kum hatırlıyorum böyle ekranda çocukluk <laughs> halimle. Daha sonra işte babamın işi vesilesiyle Etiler'e taşındık. Sonra da hep Etiler'de büyüdük. Ortaokul, lise Etiler'de gitti. Orada bir komşumuza var televizyon. Zaten koca sitede iki tane vardı. Akşam olunca toplaşılıp oraya gidilirdi. Televizyon seyretmeye giderdik. Biz dahil. Yani herkes böreğini yapar, çöreğini yapar, tuzlu fıstığını vesaire yük olmasın diyor o eve. Böyle önemli diziler, Bonanza vesaire işte Küçük Ev filan dizileri olduğunda ya da maç olduğu zaman. Bir de sabaha karşı işte Muhammed Ali'nin boks maçları olurdu.
Evet.
Uykulu uykulu gözlerle işte komşuya utana utana giderdik. İki tane vardı mahallede. Sonra sonra yavaş yavaş sayısı arttı. İlk oradan yani televizyona tanışmam benim ilk o zaman olmuştu.
Ama mesela çok hoşluklar var. Şimdi mesela genç kardeşlerime <laughs> anlatsak gülerler. Düşünün işte şimdi dijital platformda balık yüzüyor mesela. O dönemde balığı yayında hata olursa diye hazırlamışlar. Akvaryumda duruyor. O akvaryumdaki balıklar da bakımsızlık sonucu vefat ediyorlar. <laughs> Ölüyorlar. Bir anlık bir yayın kesilmesinde TRT'ci bir arkadaşımızın anılarında da var bu. Bakmış balıklar suyun üstünde duruyorlar. Hemen elini sokup <laughs> balıklara <laughs> hareket vererek yeniden şey yapmış.
<laughs> Balıklara hareket verme. Şimdi gördüğümüzün manuel hali aslında. Evet.
Manuel hali. <laughs> Şimdi bunu anlattığınızda gerçekten komik. Yani ulusal marş hepimizin gururu ama sonuna kadar gecenin 11'ine doğru bitiyordu yayın. Oturup izlemek ve sonraki o yazıya bile bakmak karlanma başlayana kadar hayatımızdaki televizyonun yerini göstermesi açısından çok ilginç.
Zaten mesela ilk renkli televizyonu hatırlıyorum ben. Şimdi Kasımpaşa'da cadde üzerinde şeyler olurdu. Plakçılar olurdu o yıllarda. İşte Orhan Gencebay'ın vesairenin falan yeni bir plak çıktığı zaman ya da bir Türk sanat müziği sanatçısının ilk orada dönerdi. Hoparlör koyarlardı dışarıya. Kuyruk olurdu millet. Plağı dinlemek için. Sonra televizyona geçti iş. Televizyonlar işte ekranlara konmaya başlandı. Millet böyle maymun seyreden şey gibi, hayvanat bahçesi ziyaretçileri gibi böyle o televizyona bakılırdı. İlk renkli televizyon mesela ben öyle görmüştüm. Nasıl oldu? Nasıl olacak işte? Tenimin rengi neyse o renk ama tabii gene de merak ediyordunuz. İşte örtüler örülürdü böyle televizyonun üzerine dantelli dantelli. Kimseye çocuklara yasaktı bize mesela gidip oynamak televizyonla ayarlarla şey yapmak. Bir tane kanal var zaten. Kaçırsan niye kaçıracaksın? Sonra sonra gelişti. İşte TRT'de daha sonra işte TRT 2'nin olmasıyla beraber biraz daha şey alternatif çıktı.
İnsanlar Türkiye'de renkli televizyonlara 1980'lerin başında ancak geçebiliyor. Öncesinde ise evlerde televizyon olanın havasından ve misafirinden geçilmiyor. Abi dur, 1980 sonrasını anlatmaya başlarsak önünü alamayacağız. Öncesinde aklıma takılan bir şey var. 1949'a dön bir. Dön dön dön, sar sar sar, dur dur çok gittin, dur. Dur orada. Evet abi burası.
Mirim biz neye bakıyoruz yahu?
Oraya çok acayip bir şey gelecek.
TRT 1'i 2'si, Orhan Gencebay'ın TRT tarafından arabeskçi diye aforoz edilişi, zenginlerin televizyonu çıkar çıkmaz alabilmesi, orta hallilerin uzun bir süre radyo ile idare etmesi. Aynı dönemlerde herkes sanki televizyon tamircisi. Anten nerede çeker, aman önünden geçtin görüntü bozuldu, cızırtı var tepesine vur düzelsin furyası televizyon gibi tüm evleri sarıyor. Bakalım konuklarımız televizyon tamiri hakkında bize neler söylüyor.
Çatıya çıkıp çok büyük bir şey kurmuştum. Anten kurmuştum ve şey yapmıştım. Bulgaristan kanallarını falan izliyorduk. Yani televizyonla ilk tanışmamız öyle oldu işte. Şey vardı, bu çizgi film vardı. Casper. O zamanki ilk hali. Ona bakardık, hayran olurduk. Bir de işte TRT'de ne varsa arada sırada maşrapa çıkardı biliyorsunuz arıza verdikçe. Bir de ben lisede okurken elektronikçiydim. Yani tamirciydim aynı zamanda. Tüplü televizyonlar vardı o zaman. Bir yandan da onun tamirle uğraştığım için işte öylece de tanışmış olduk. Radyoyu biliyorduk ama televizyonlarla öyle tanıştık. Sonra tamir ettiğim televizyonlardan çıkan parçalarla bir ikinci el tüplü televizyon tamir edip onu kullanmaya başladık.
Yüz binlerce televizyon açıp tamir edip kapatmışımdır. Meslek hayatımda çok ilginç olaylar var. Mesela tüplerde belki bilirsiniz 36.000 volt yüksek gerilim vardır. 36.000 volt göze korkutucu gibi gelse de aslında öldürücü değildir. Çünkü akım çok düşüktür.
Bu denenmiş anladığım kadarıyla öldürücü olmadı.
Elbette defalarca, defalarca. Ben sayısını unuttuğum bir miktarda çarpılmışımdır 36.000 volta. Ama bana terapi gibi oluyor. Günün stresinden uzaklaşıyorum. Faydalı bile diyebilirim yani. Yani düşünüldüğü kadar da korkutucu değil. Hatta romatizmaya iyi geldi bile söyleniyor.
<laughs> Tavsiye ediyorsunuz hakikaten yani. Evde denemeyin lütfen. Allah aşkınıza yapmayın.
<laughs> Tabii denenmesin bu.
<laughs> Bu furya elbette kendi kahramanlarını ortaya çıkarıyor. Bakın bu vurarak tamir işinin üzerine gidince neler oluyor. Evet sevgili izleyenler, Adem Çanak sadece televizyona vurarak televizyonun bozulmuş olan görüntüsünü tamir etmekle kalmıyor, aynı zamanda kanalları değiştirip şifreli yayınları dahi kırabiliyor. Adem Çanak'ın geliştirdiği bu özel teknik şu anda tüm Türkiye'de konuşulur halde. Evet Adem Bey, bize ne söyleyeceksiniz bu özel tekniğiniz hakkında?
Öncelikle bu teknik için aileme teşekkür etmek istiyorum buradan. Küçüklüğümden beri benim kocaman büyük bir savaşçı olmamı istediler. Ama Kayseri'de büyük savaşçı olmak çok zor. Öyle kolay iş değil. Sonrasında benim bu yeteneğimi keşfedip beni ta Japonyalara kadar buna eğitimini almaya gönderen aileme teşekkür ediyorum. Benim yeteneğim öyle kolay bir yetenek değil. Vücuttaki çiğ akışı, beyindeki elektrik, nötron, iyon ne var ne yok hepsini birden böyle yoğuşturup kamıştırıp ondan sonra televizyona gönderiyorum. Kanal değiştiriyorum. Sağ elimle kanal değiştiriyorum, sol elimle sesini azaltıp çoğaltıyorum. Öyle kolay işte değil. Ya dünyada bir tek ben varım. Bir de Rus bir çocuk var diyorlar ama benim ağzını burnunu kırarım. İlk başlarda annemi cadı diye yakmaya kalktılar ya. Biz Kayseri'den kalktık İstanbul'a taşındık geldik buraya. Buraya geldikten sonra bir acayip oldu. Şimdi evde diyorum bir maçı açayım bir koyuyorum. Saçma sapan görüntüler çıktığı da oluyor. 37 ekranla başladığım bu kanal değiştirme maceramı daha sonrasında olimpiyatlardaki büyük ekranları değiştirerek bir nihayete erdirmek peşindeyim. Dünya barışını sağlamak için insanlara savaş, vurdulu kırdılı filmler yerine belgesel izletmek peşindeyim.
Adem Çanak kendine münhasır bir insan. Onu kendi dünyasında bırakalım. Nerede kaldık? Televizyonun en hızlı ilerlediği zamanlar 80'lerin ikinci yarısı ve 90'lar. Özel kanallar, artık bitmeyen yayınlar derken televizyon başlı başına bir sektör haline geldi canım ülkemde. 2000'lere doğru ilerlerken konukların anlatacakları hikayeleri var elbette. Sar abi, izleyelim.
Peki şimdi işte yetenek yarışları var. Mesela benim için Öztürk Serengil'in Gülünüz Güldürünüz, ailecek hep beraber oturup izlediğimiz çok ilginç bir yarışmaydı. Ve oradan çıkan yetenekler mesela şimdiki yetenek yarışlarındakiler gibi kaybolmuyordu. Hayatımızın içerisinde onlar önemli bir yere geliyorlardı. Ben uzunca bir sürede TRT'de muhabirlik yaptım. TRT'de muhabirlik şu demek, TRT tek kanal olduğu için bütün gazetelerin ve Anadolu Ajansı'nın TRT muhabirleri vardı. Yani TRT'de olan bir şeyi biz haber yapıp insanlara duyururduk tek kanal olduğu için. Sonra işte 90'lı yıllarda Sayın Özal'ın oğluyla birlikte Cem Uzan'ın Tele 10 yayınına başlamasıyla yayın tekelinin kırılması sonrası özel televizyonlar arka arkaya gelmeye başladı.
Ben gazeteciyim. 78 yılında 14 yaşında başladım mesleğe. İlk Hürriyet Gazetesi'nde gözlemci muhabir olarak. Ardından da uzun yıllar yazılı basın. Daha sonra 1992 senesinde Flash TV kurulan ilk özel kanaldır. Ve yurt içinden de yayın yapan ilk özel kanaldır. Yani bir Magic Box vardı ama onlar Almanya'dan kaset yayın yapıyorlardı. Flash TV o zaman ilk Türkiye'den, yani antenini, vericisini vesairesini, stüdyosunu kurup yayına çıkan ilk kanal. İşte o zaman Hürriyet Gazetesi'nde bir vesileyle ben haber olmuştum. Flash TV yöneticileri de görmüşler, beni çağırdılar. Yeni bir şey. Televizyonculuğu hiç bilmiyoruz. Bir tek TRT var. Cağaloğlu'ndaydı o zaman Flash TV'nin ilk kurulduğu zaman stüdyoları.
Kaç senesi oluyor bu?
92.
90.
Yani 3 Mayıs'ta Flash TV kuruldu. 5 Mayıs'ta ben geldim, başladım Flash TV'ye. O günden beri de buradayım. Yani 3 kere ayrılmak zorunda kaldım. Açılan davalardan dolayı.
Tabii ki benim için büyük ustalar var o dönemden. Cenk Koray olmak üzere, çünkü mesela benim televizyonda iş yapma tutkumu arttıran Fecri Ebcioğlu'dur. Benim için Etiler'de bir sokak adı değildir Fecri Ebcioğlu. Yani böyle büyük ustaları izleyerek, tabii bunun içerisinde Halit Kıvanç abimiz var, dediğim gibi Cenk Koray var. Onları izleyerek bir televizyon sevgisinin oluşması. Haftada 3 gün yayın, 80'li yıllarda siyah beyaz televizyon ve benim 1987 yılında gazeteciliğe başlamam sonrası da televizyona yönelik TRT'de çalışmam ama kendi adıma ekranın önüne ilk çıkışım 94 yılında Kanal D'nin kuruluşuyla başladı. Ankara bürosunda işte Human Interest haberler yaparak başladı. Hakikaten Türkiye'de televizyon çok özel bir yeri var. Sinemaya alternatif olarak hayatımıza evin içerisinde girmesi, dediğim gibi o ailecek camdan seyrettiğimiz televizyonun, işte siyah beyaz televizyonun kapatma yazısını lütfen kapatmayı unutmayınız yazısından bugüne televizyon artık hayatımızda vazgeçilmez. En çok televizyon izleyen topluluklardan biriyiz.
<laughs> Yalnız ben televizyon izlemiyorum ya. Arada bir belgesel.
Bir bitmediniz lan. Abi o kimdi arada? Neyse. Önceleri kumanda olarak evdeki en küçük kişinin kullanılması, ardından anten sorunsalı, şimdi ise bitmeyen yeni ürün furyası. Her evde atomu parçalamak kadar zor hale gelen hangi kumanda neyi yönetiyor sorunsalı da cabası. Bakın onun hakkında da bir VTR var. Dön abi geriye. Sar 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 sar. Evet, işte burada. Buyurun.
Uydu alıcınızdan sıkıldınız mı? Sizi arayan, mesaj atan kurumlardan fenalık mı geldi? Ne kanalları ne de paketleri takip edemiyor musunuz? O zaman K-Pack tam size göre. Fiş derdi yok, paket derdi yok, kart derdi yok. K-Pack'i istediğiniz tüm televizyonlarda özgürce kullanabilirsiniz. K-Pack diğer hiçbir uydu alıcısına benzemez.
K-Pack'te sinyal seviyesinde azalma diye bir uyarıyla karşılaşmazsınız. K-Pack'i istediğiniz gibi konumlandırabilir, aynı anda komşu ülkelerdeki kanalları da izleyebilirsiniz. K-Pack çok amaçlıdır. Bozulmaz, servis gerektirmez, kurulumu da kolaydır. Sadece bir alüminyum folyo ile istediğiniz tüm televizyonlarda kullanabilirsiniz. Standart uydu alıcılarınızı artık bir kenara bırakın. Çok amaçlı kullanımı kolay, pratik K-Pack anten seti ile tanışın. Fırsatı kaçırmayın. Hemen arayın. Komşu ülke uydularının yerini gösteren pusula, Yunanistan, Bulgaristan, Suriye ve Gürcistan kanal listesinin yanı sıra 3 metrelik alüminyum folyoya da ekstra para ödemeden sahip olun. Bitmedi. Eğer ikincisini sipariş verirseniz tencere seti de ücretsiz. K-Pack, çekim gücünüz.
2000'lerde artık televizyonla birlikte televizyonculuk da kendine has ağırlığı olan bir sektör haline geliyor. Tabi bu sektör bir de kendine has reyting denilen bir canavar yaratıyor. Uzun yıllardır televizyonculukla uğraşan, konusunda uzman konuklarımızın bu konuda bizimle paylaşacağı birkaç anısı var.
Genelde gaf olarak hatırlanan bazı şeyler vardır televizyonculuk tarihinde. Bence bunu da onu yapanlara sormak lazım. Çünkü ben onlarla ilgili bir şey söylemeyeyim.
Ki evet siz
Ama kendi adıma bilgiyi sınarken insanların bir anda soruya bir anda verdikleri cevaplar komiktir. İşte unutulmaz bir örnek vardır. Örümcek tarafından ısırıldığında olağanüstü güçler kazanan çizgi roman kahraman dedim. Ö, Ö1, Ö2 dedim. Adam dedi ki Harry Potter <laughs> gibi. <laughs> İşte ülkemizin güney sahillerinde yaşayan küçük gözlü özel bir köpek balığı türü. Cam gözler vardır ya. C1, C2, C3 dedim. Adam Jaws dedi.
Jaws da iyiymiş hakikaten.
Yani bunlar unutulmazlar. Bu tarz şeylerimiz vardır.
Yapımcılarım artık şöyle söylüyordum ben ya, bizim yapım odasındaki insan çeşitliliği akıl hastanesinin bahçesinde yoktur reality yaparken. Onu herifin biri gelmiş, elinde bir tane kavanoz arkadaş, içinde balık, balık da istavrit he. Canlı istavrit yani Japon balığı süs balığı değil, ciddi söylüyorum ya. Karısı kaçmış. Bak anlatıyorum sana. Şimdi reyting kırdı bu, reyting rekoru kırdı bu konu.
İstavritle geldi.
Oraya normal bir konu almaya kalksam, yani düzgün çelim konu almaya kalksam elinde kumanda zap geçecek. Çünkü alternatifim var. Benim karşımda başka bir takım işler var. Hemen kaçabileceği işler var. Kaçırmaman gerekiyor. Çünkü reyting böyle yani 3 gün.
Onun için de o istavriti almak gerekiyor programa.
Şimdi hay aldılar geldi. Baştan ben de bilmiyordum ha. Nedir o? Ya işte balık. Oğlum istavrit lan bu. Şimdi hani süs balığı olsan hadi evde bırakamadım vesaire. Peki karısını bulduk, telefona bağladık. Şimdi abukluk şurada bak. Kadın da demez mi telefonda? Yalçın Bey dedi, Allah'ını severseniz o balık mı güzel ben mi güzelim? Şimdi izleyenler şey zannediyorlar. Bunların asparagas, yani gazetecilikli asparagas ya da düzmece ya da tiyatro zannediyorlar. Değil maalesef bu. Gerçek.
Şöyle söyleyeyim, aslında ne kadar gerçek olursanız yayında ve ekip olarak hazırlamada bence o kadar inandırıcı olursunuz. Şimdi tabii iş iyice pazarlama tekniğine dönüşünce genelde önceden öyküsünü dinleyip o kişilerin içerisinden işte ilginç olanlarını tercih etmeye başladılar. Biz de elbet belli bir sınav yaptık ama bizim oradaki sınavımız seyirciyi avlayacak detaylar bulmak açısından değil, gerçekten kişinin öyküsünde ilginç bir şey varsa onun altını çizmek yönündeydi. Şimdi oturup özellikle seçildiğini biliyorum. Yani işte gittiğinizde yapım şirketlerinde duvarda mesela yemek programı için örnek veriyorum. İşte diyor ki sinirli kadın, gıcık erkek, tamam yani resmen fotoğrafları <laughs> altına koymuşlar. Sinirli kadın, gıcık erkek, efemine, ondan sonra öbür tarafta çocuksu.
Pazardan seç durumu.
Yani oradan işte seçip seçip beşli yapıyorsun.
Ne kalıyor akılda insanların üstünde? Komik olan kalıyor işte. Tülay geri dön, geri dön. Şimdi kıllı mullu doğulu bir çocuk. Maço bir oğlan. Yayın öncesi yapınca dedim ki ya bu yayında saldırmaya kalkar falan bir konuşun kendisi. Böyle gözüken bir oğlan. Çok sert, sekter. Sonra yayına girdik, birdenbire ağlamaya başladı. Tülay geri dön, geri dön.
Bırakıverdi kendini.
Şimdi o hit oldu.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay!
Onun remixleri yapıldı vesaire. Bilmem. Onun gibi ya da bir tane kadıncağız geldi. İşte rüyasında kocası Aziz Yıldırım'ı görmüş. Aziz Yıldırım ona demiş ki Fenerbahçe Başkanı, Fenerbahçe altyapısına erkek çocuk getir demiş. Durmadan tavuk gibi kadının üstünde. Bir çocuk, iki çocuk kız, üçüncü çocuk kız. Eve gittik, duvarın birisi sarı birisi lacivert. Çarşafın yarısı sarı yarısı lacivert. Millet inanmıyor buna.
Altyapıya çalışıyorlar.
Tabii Müge Dağıstan'da şimdi Kanal Türk'te ikinci sayfa programını yapan inanmadı. Ya Yalçın abi ben inanmıyorum. Aldım götürdüm oraya. Ya da Muhsin'e, Seda Sayan inanmadı. Kanal D'de o zaman program yapıyordu Seda Sultan. Götürdük ona. Canlı yayına kendi elimle götürdüm yani görsünler diye. İki tane Türkiye'nin en büyük gazetesi aynı hafta bana röportaja geldiler. Ben de onlara röportaj verdim ve o iki tane Türkiye'nin en büyük, en çok satan gazetesinde tam sayfa o hafta sonu eklerde röportaj aynı hafta. İkisi de rastlantı pişti oldu, aynı başlıkla çıktı. Aynı cümleyi seçmişler. Ya akıl hastanesine yatacağım ya bu işi bırakacağım. Söylediğim buydu. O tam sayfa röportajlar çıkınca da Flash TV'nin yönetimi dediler arkadaş tamam sen biraz dinlen. Çünkü psikolojim de bozulmaya başlamıştı artık. Vücudum kaldırmıyor. Kızın bir tanesi kaybolmuş. Ama bulduk kızı daha 16 yaşında. Enişte adayıyla kaçmış. Kızım niye kaçtın? Beni ablamla karıştırmış karanlıkta dedi. Şimdi böyle bir <laughs> şimdi, tamam mı? Yani böyle bir toplumda yaşıyoruz.
Ya trajikomik ama hakikaten.
Ve kızın babası diyor ki madem öyle diyor büyük olan kalsın bari diyor. Bu gitmiş zaten diyor. Verelim onu gitsin. Şimdi canlı yayında yaşanıyor bunlar. Adam için mal çocuğu, anladın mı?
Tabii.
Mal.
Bir de siz işin öyle bir boyutunu...
Ya madem öyle bu zaten gitmiş, ablası kalsın ona başkasını buluruz diyen bir herif var karşımda. Şimdi bunun için mi uğraşacağım ben?
Ünlü film yapımcısı Andy Warhol'un bir lafı var. Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacaktır der kendileri. E şimdi herkesin evinde televizyon, elinde kameralı telefonlar, sosyal medyalar. Belki de adam haklıydı beyler. Evet, televizyona çıktınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ya yalnız basın istemiyorum.
O nereden çıktı? Onu al ekrandan onu. Şu film arşivini bir düzenleyin ne olursunuz ya. Nerede kalmıştık? Ha, sar abileri sar sar sar, evet. Tüplü plazma, LCD, LED TV. Yetmezse 3D. Son olarak da iç bükey ekranıyla OLED TV. Bugün Türkiye'de bir yetişkin ortalama 5 saatini televizyon karşısında geçiriyor. Bakalım bundan sonra televizyon kültürü nereye gidiyor? Konuklarımız veda etmeden önce kısaca cevaplıyor. Yani bunun gideceğin bir nokta var mı?
Evet. Var elbette. Şu anda benim takip edebildiğim kadarıyla gelinen en son teknoloji, ortada televizyon denilen hiçbir ünite olmadan kurulan özel yansıtıcılar ve projektörlerle evinizin bir köşesini bir tiyatro sahnesi gibi oluşturup burada işte laser teknikleriyle bütünleştirilmiş televizyon yayını yapılarak görüntünün oluşturulması.
Yani evin bir odası veya bir bölgesi tamamen mesela futbol maçı izleyeceğiz.
Oda da değil, bir bölge, bir bölge. Evet.
Orada futbol maçı oynanır.
Tiyatro seyreder gibi, tiyatro sahnesini seyreder gibi evinizin bir bölümünü, bir köşesini televizyon olarak izleyeceksiniz. Üç boyutlu olarak sizin benim gördüğünüz gibi orada insanları, objeleri göreceksiniz. Ama o öyle gibi, öyle gibi.
Evler artık 4 oda bir salon durumu yani. Bir odada özel şeye ayrılmış durum.
Ama ortada bir şey yok. Kapattığınız zaman orası gene duvar ve boşluk olacak.
Evet.
Açıldığı zaman orada televizyonda işte futbol maçını üç boyutlu olarak sanki stadyumdan izliyormuşsunuz gibi izleyeceksiniz.
Bu hologram denilen teknoloji.
Bravo. Hologramla bağdaştırılabilen bir teknoloji. Şu anda çalışmalar onun üzerinde.
Hı hı.
Ortaya çıkması 5-6 yıldan daha geç olmayacaktı kanımca. Ticari olarak.
Kendi oluşturduğunuz bir karakter var işte sivri diliyle, kinayeli konuşmasıyla.
Evet. Evet.
Şimdi gerçekten böyle bir karakter ve yetenek gerekiyor mu? Yoksa herkes hakikaten Andy Warhol'un dediği gibi ünlü olabiliyor mu?
Bence sistemin demokratikleşmesi, yani yayının demokratikleşmesi herkesin her şeyi söyleme hakkını kendinde bulmasını da getirmeli. Çünkü bu bir özgürlük alanı ve herkesin söylediğinin değeri var.
Ve bıraktık işte ondan sonra da haberlere geçtik. Şimdi işte sabah haberlerini sunuyoruz. Yakında da çok büyük bir sürpriz var ama buradan söylemeyeyim. Sadece sürpriz olduğunu sizden söyleyeyim.
Harika.
Çok büyük bir sürpriz ama.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu arada kitabınızı da biraz kurcalama fırsatım oldu ama hakikaten çok birebir yani objektif bir şekilde anlatılmış bir kitap.
Evet.
Şimdi 3. baskısı yapılıyor. İnşallah çok güzel gider.
Kitap nereden çıktı onu da söyleyeyim. Ben habere geçince tabii ki ben aynı zamanda Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi eski adıyla fotoğraf ana sanat dalından mezunum. Tekrardan sokaktayım. Muhabirliğe dönmeyi çok istiyorum. Muhabirliği çok özlüyorum. Yani haberin içinde, hayatın içinde olmayı çok özlüyorum. Kitap da öyle ortaya çıktı.
Size de en çok yakışan şey hakikaten o yani. O real, yani çünkü gerçek bir Yalçın abisiniz.
Teşekkür ederim.
Hani işin reality show falan o boyutları bambaşka. Hakikaten bir gazeteci kimliğiniz var hem de hakikaten bir abi kimliğiniz var.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bizi de ağırladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten harika bir sohbetti. Hem de güldürdü.
Size de hayırlı olsun program.
Çok teşekkürler.
Dileriz çok çok daha güzel yerlerde olursunuz.
Evet. Bir zamanlarda Yalçın abiyle sohbetin sonuna geldik. <laughs> Abi tam bir reyting canavarısın <laughs> gerçekten. Evet. Hoşça kalın. <laughs>
Kapanışın müthiş hocam. Bir şey değil mi? Daha ilk programda YouTube'dasın, haberin olsun.
Aynen öyle abi. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Bir zamanlar bu haftalık bitti. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.